İçin rahat olsun. Merak edecek bir şey yok. Evin telefonu kesildi sadece. Baban çıkarken telefonunu yanına almayı unutmuş.
Anne, ben hiç huzurlu değilim. Sanki kötü bir şey varmış gibi. Gerçekten iyisiniz değil mi? Orada kötü bir şey olmadı ya. Anne lütfen bir sorun varsa söyle, bunu bilmek istiyorum. Oraya gelmemi ister misin?
Hayır kızım. Hayır, gelmene gerek yok.
Anne, ben ciddiyim. Gelmem gerekiyorsa eğer hemen çıkıp gelebilirim. Bunu söylemen yeter.
Anlıyorum. Ama gerçekten buna gerek yok. Biz de zaten Bay Suraj'ın kızının düğününe gitmeliyiz. Senin gelmene gerek yok.
Ama anne.
Ne oldu?
Bilmiyorum ama çok garip. Telefon birden kapandı. Shiv, ben hissediyorum bir sorun var. Annemin sesi çok farklı geliyordu. Sanki orada çok ciddi bir sorun varmış gibi hissettim Shiv.
Alo. Anandi. <laughs> Ne oldu canım? Nasıl oldu da Sugna ablanı aramak aklına geldi?
Yardımına ihtiyacım var Sugna abla.
Tamam söyle.
Uzun zamandır deniyorum ama ne babamın ne de amcamın telefonuna ulaşabildim. Evin telefonuna cevap vermiyor. Jagu'yla da konuştum, ona hastaneden ulaştım. Eve gidince bana haber vereceğini söylemişti. Ama o da aramadı. Babamın cep telefonunu tekrar denedim. Bu defa annem açtı. Bilmiyorum ama benden bir şey saklıyor gibiydi sanki. Sesi bir tuhaftı. Bana gerçekten endişeli gibi geldi. Jagu aramayı unutmuştur dedi ama ben bunu inandırıcı bulmadım abla. Çünkü bu imkansız. Senden ricam eve kadar gidip her şeyin yolunda olduğundan emin olur musun lütfen?
Tamam Anandi, hemen gider bakarım. Oraya varır varmaz da sana haber veririm. Sen merak etme.
Kalyani Devi'nin evine bir ekip gönderebilir misin? Her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için. Bu çok makbule geçer. Teşekkür ederim.
Ne dedi Shiv?
Yenge, Jagdish'in niçin telefonuna bakmadığını biliyor musun? Bir süredir ona ulaşmaya çalışıyorum. Evden ulaşmayı da denedim fakat...
Biz de aynı şeyden endişe ediyoruz. Az önce emniyetten bir komiserle konuştum. Bir ekip gönderip bakacaklar.
Ganga'nın kocası Ratan yine Jagdish'e saldırmaya kalkmış olabilir mi? O adamdan her şey beklenir. Bunun olacağını biliyordum. Ah Tanrım, Jagdish.
Her şey yolunda.
Gerçekten mi? Ah Tanrı'ya şükürler olsun.
Bir sorun vardı. Ama senin sayende atlattık.
Sorun mu? Nasıl bir sorun Jagu? Ne oldu orada?
Söz ver bana. Manu'yu alınca onları rahat bırakacaksın.
Ben Manu'dan başka hiçbir şey istemiyorum Ganga.
Hepsi bu. Her şey yoluna girdi. Bekle, Sugna'yı veriyorum.
Endişelerinde haklıymışsın. Sayende herkesin hayatı kurtarıldı.
Sana daima minnettar kalacağım Sugna abla. Ailemizi sen kurtardın. Onlara bir şey olsa ne yapardık?
Lütfen söyle yenge, ne oldu? Telefonu ver, Jagdish'le konuşmak istiyorum.
Telefonu Jagdish'e verir misin Sugna abla?
Tamam. Al.
Alo Anandi?
Babaannem iyi mi Jagu? O yaşlı bir kadın. Durumunu çok merak ediyorum.
Babaannem gayet iyi. Büyük bir şok yaşadı ama bir şey yok. Daha fazla konuşamayacağım Anandi. Seni sonra ararım.
Tamam Jagu. Herkese iyi bak.
Alo Jagdish, nasılsın? Orada her şey yolunda mı? Lütfen anlat, ne oldu?
Her şey yolunda Sanchi. Ama daha fazla konuşamam. Seni sonra ararım. Tamam mı?
Telefonu senden öyle aldığım için özür dilerim yenge. Ama Jagdish'in sesini duyup iyi olduğunu bilmek istedim.
Anandi konuşmak istiyor babaanne.
Anandi kızım.
Babaanne, nasılsın? Herkes nasıl? Evdekiler iyi mi?
Herkes iyi kızım. Tanrı'ya binlerce şükür olsun ki hiç kimseye bir şey olmadı. Herkes iyi ve güvende artık. Tanrı'nın izniyle bunu kazasız atlatabildik.
Hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum babaanne. O kadar ki hepinizi kaybedeceğimi düşündüm. Sağlıklı düşünemiyordum. Size kötü bir şey olursa ne yaparım diyordum. Babaanneciğim. Babaanneciğim ben.
Merak etme kızım. Sakinleş lütfen. İçin rahat olsun. Burada her şey yoluna girdi.
Hayır babaanne. Sizi kendi gözlerimle görmezsem asla rahat edemem ben. Evet, hemen yola çıkacağım ben.
Hayır, çocukluk etme kızım. Gecenin bu vakti, üstelik uzun yol olmaz, buna asla izin veremem.
Ama babaanne.
Endişelerini anlıyorum kızım. Ama ben bunu yapmanı istemiyorum. Gecenin bu saati yollar tehlikelidir. Hele bir sabah olsun. Zaten merak edecek bir şey yok. Sugna'yı ve Madan'ı da az önce evlerine yolladım.
Tamam babaanne. Kendine çok iyi bak lütfen.
Merak etme. Sen de git yat artık. Ben kapatıyorum.
Cagu ile polis merkezine kadar gitmemiz gerekiyor anne. Şikayetçi olmak için. İşimiz biter bitmez döneriz.
Tamam oğlum, dikkatli olun.
Kötü bir şey olmadığı için şükredelim Anandi. Anlaşılan o ki bu gece orada her şey olabilirmiş. Ama hepsi iyi ve güvende. Bu da her şeyden önemli.
Bir şey olmadı. Ama ya olsaydı Shiv? O zaman ne yapardık? Bütün gece uyuduğumuzu düşün. Normal bir gün gibi her şeyden bir haber. Ve sabah kalktığımızda bir telefon geliyor ve...
Anandi, bu olmadı ama. Böyle şeyler düşünerek kendini daha fazla hırpalama. Sakin ol. Her şey yolunda.
O ailenin soyadını taşıdığım için gurur duyuyorum Shiv. Yaşadıkları onca kötü şeye rağmen sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandılar. Sırf ben üzülmeyeyim diye Shiv. Keşke şu an onlarla olabilseydim.
Sabah erkenden Cessar'a doğru yola çıkarız. Aileni görünce için rahat eder. Kendini daha iyi hissedersin. Sakin olmalısın. Endişe edecek hiçbir şey yok. Lütfen artık kendini yorma.
Tamam Anandi, tamam. Ağlama. İyi oldukları için Tanrı'ya şükretmeliyiz. Ne mutlu bize ki hepsi güvende.
Lütfen yenge. Sil artık gözyaşlarını. Kendini kötü hissediyorsun. Bunu hepimiz biliyoruz.
Hadi canım.
Babaannen, baban, annen, Jagdish. Tanrı onlara ikinci bir şans verdi. Ama bu senin sayende mümkün oldu yenge. İçgüdülerin o kadar kuvvetliymiş ki kötü bir şeyler olduğunu hissedebildin. Bu sayede çok korkunç bir şeye engel oldun. Aksi halde kim bilir neler olurdu. Hatırlıyorsundur büyük baba. Küçüklüğümüzde bize bir hikaye anlatırdın. Bazı insanlar evlerine ne kadar uzak olsalar da aileleriyle gönül bağı vardır derdin. Ve onlara kötü bir şey olduğu zaman bunu hemen hissedebildiklerini. Ben böyle şeylere hiç inanmazdım. Ama bugün ne kadar yanıldığımı anladım. O insanlar gerçekten varmış.
Evet canım. Ben bu tür insanlar olduğunu her zaman duyardım. Ama bugün öyle mutluyum ki sadece o insanların var olduğunu değil, ailemizde de bir tane olduğunu biliyorum.
Büyük baba, yarın Anandi ve ben Cessar'a gideceğiz.
Elbette canım. Anandi onları gözleriyle görene kadar rahat etmeyeceğini biliyorum. Yarın birlikte gidersiniz. Sabah yola çıkarsınız. Varır varmaz da bize haber verirsiniz.
Yenge, ben de sizinle gelmeyi çok isterdim. Ama bir kızın evlenmeden önce sık sık kayınlarının evine gitmesi hoş olmayacaktır. Bu yüzden beni de götürmeniz için ısrar etmeyeceğim. Ama lütfen, çok üzüldüğümü ve onları hep düşündüğümü söyleyin lütfen. Geçmiş olsun dileklerimi iletin. Ben daha sonra Jagdish'le telefonda konuşurum. Şu an için sizin onları görmeniz daha önemli. Biliyorum yenge. Onları gözlerinle görmediğin sürece biz ne yaparsak yapalım nafile. Yaşadığın bu huzursuzluk dinmeyecek. Endişelerini giderebilmemiz mümkün değil. Bu peçete kutusu bile gözyaşlarını kurulamana yetmez.
Bu pişmanlığı ömrüm boyunca yaşayacağım. Ratan'ı durdurmam gerekirdi. Keşke onu o gece yakalayabilseydim. O zaman bunlar olmazdı.
Hayır, bunda senin suçun yok Shiv. Belki de bu bir alın yazısıydı. Ailemin kaderinde olan bir şeydi, değil mi? Hiç kimse olacağın önüne geçemez Shiv. Sen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştın.
Belki ama bu yeterli olmadı. Peki. Olan oldu artık, bunu değiştiremeyiz.
Yenge, ben senin gibi olgun biri değilim. Ama şunu biliyorum. Açlık hiçbir soruna çözüm getirmeyecektir. Senden rica ediyorum. Lütfen bir şeyler yemeye çalış, olur mu? Ve soğutmadan. Beni kırmayacağını biliyorum.
Bundan eminim. Anandi itiraz etmeyecektir. Ben birazdan dönerim.
Aslında yenge, bu olanları ben de hiçbir zaman unutmayacağım. Aklımdan çıkmıyor, başka bir şey düşünemiyorum. O korkunç kabusa nasıl dayanabildiler? Ganga, bu olay en çok onu etkilemiştir mutlaka. Zavallı kız. Kocasının onları öldürmeye çalışmasına tanıklık etti. Ki o insanlar onun için kendi ailesinden daha önemli. Bu korkunç bir şey.
Haklısın Sanchi. Beni de en çok düşündüren şey bu. Umarım kimse Ganga'yı olanlardan sorumlu tutmaz.
İnsanlar sorumlu tutsun veya tutmasın. Ganga'nın nasıl biri olduğunu biliyorsun. Olanlar yüzünden o kendini suçlayacaktır, bunu biliyorum.
Evet, haklısın. Ganga çok iyi bir kız. Herkese yardımcı olmak için çırpınan biri. Bunu da karşılık beklemeden yapıyor. Yakınlarına kötü bir şey olduğu zaman da ilk suçlayacağı kişi kendi oluyor ne yazık ki. Yarın Cetsar'a gidince onunla konuşurum Sanchi. Bütün bu olanlardan onun sorumlu tutulamayacağını anlamasını sağlarım.
Kesinlikle yenge. Seninle konuşursa daha iyi hissedecektir. Ama ben çok kötü hissediyorum. Çünkü bütün olanlara rağmen hala Ganga orada. Neye mal olursa olsun bu soruna bir çözüm bulmak zorundayım. Yenge, lütfen kendini daha fazla üzme. Düşünmemeye çalış. Yemeğini ye, sonra da yatıyor artık. Yarın sabah erkenden Cetsar'a gideceksiniz değil mi? Abi, yengemin bir şeyler yemesini sağlamak senin sorumluluğun, tamam mı?
Tamam. Bu arada Sanchi, dikkatimi çekti de benim küçük kız kardeşim iyice büyümüş ve duyarlı biri olmuş.
İyi geceler abi. İyi geceler yenge.
İyi geceler. Annemin dedikleri kesinlikle doğruymuş. Sanchi gerçekten değişti.
Ama anne.
Benim biricik kızım. Beni görmeden yapamazdın sen. Koşarak geleceğini biliyordum canım.
Dün geceyi nasıl geçirdiğimi bir bilsen. Kabus gibiydi. Aklımdan öyle kötü şeyler geçiyordu ki.
Nasılsın anne?
Ben iyiyim kızım.
Hepiniz yaralanmışsınız.
Ufak tefek sıyrıklar canım. Çok önemli değil.
Evet öyle. Merak edecek bir şey yok. Ailede bir doktor var zaten.
Şükürler olsun ki Gena'da iyi bir şey yok. Merak etme yavrum.
Aa, Nandu, o nerede?
Nando odasında Anandi. Ancak uyudu.
Evdeki herkes durumu haber alınca çok korktu tabii. Böyle bir şeyi asla hayal edemezdik. Emniyet müdürüyle konuştum. Ratan'ın artık kimseye zarar veremeyeceğini söyledi. Birkaç suçtan birden yargılanacak. Biri taammüden cinayete teşebbüs. Ratan ve amanesini kanunun elinden kimse kurtaramaz artık. Ganga için de endişe edecek hiçbir şey kalmadı. Bütün bu olanlardan sonra mahkeme tam velayeti ona verecektir.
Ganga mutfakta mı anne?
Kesariya Balamu Avo.